Merhabalar hanımlar, Yoncanın İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tek renk bu güzel yazmamızın üzerine gelin yastığı modelimizi yapacağız. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretini tıklayarak bildirimleri açarsanız yeni yüklemiş olduğum videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup videolarımı izleyebilirsiniz. Kanalıma ve bana destek olmak için de yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. İp renklerimi vereceğim arkadaşlar. E, modelimizin ismi büyük olduğu için gelin yastığı e, koydum. E, her gün yeni bir video çektiğimiz için e, klasik iğne oyası modeli yazmak istemediğimiz için değişik isimler kullanıyoruz. Bazı e, yorum yapan arkadaşlarımız oluyor bu isimler e, neden böyle diye. E, günlük video çektiğim için, yeni video çektiğim için her gün iğne oyası yazmaktansa değişik e, bir model ismi bulup yazıyorum arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi hemen ip numaralarını verip modelime geçiyorum arkadaşlar. Koyu bir renk arkadaşlar. Altın Başak otuz ikiymiş numarası. Yazmamızın biraz koyu rengi. Bu da e, koyu rengimizin açık tonlarında. Bu da Leylak iki yüz on bir. Sarı ipimin numarası yok arkadaşlar. Bu da bu şekilde güzel bir sarı. Yeşil ve krem kullanacağım arkadaşlar. Yeşilimiz yüz on sekiz, e, kremimiz de leylak e, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, yazmamın ilk sırasında zürafasını gittim. Şimdi yeşil ipimle tekrar e, birkaç tane zürafa yaptım baş kısmında. Küçük bir kaya yapacağım. Modelimizin alt zemini için hemen dört zürafa ilerliyorum. Şöyle dört tane zürafa yaptım. dört zürafa geri geliyorum. İpimi araya atıyorum. Burada bir tane eksilterek üç zürafa yapıyorum. Tekrar baştaki zürafaya batıp ipimi araya atıyorum. Üzerine iki tane zürafa yapıyorum.
Baştaki zürafaya batıp tekrar ipimi araya attım. Burada biraz e, büyük bir zürafa yaparak içerisine sekiz tane pırpır yapacağız arkadaşlar. Çok fazla büyük yapmadım. Bu şekilde tekrar zürafanın içerisine geri dönüp ipimi en sol tarafına düğümlüyorum. Ve içerisine sekiz tane pırpır yapıp tamamlıyorum. iki, dört, altı, sekiz. sekize tamamladım arkadaşlar pırpırımı. Alttaki zürafaya batıp bir tane düğüm atıyorum. Bir altındaki zürafaya batarak yan kısmından alt tarafa ipimi indiriyorum. Bu şekilde ipimi alt tarafa indirdim arkadaşlar. Şimdi burada üç tane boş zürafa bırakıp ara modelimize geçeceğim. Şöyle üç tane zürafa yaptık. Hemen dördüncü zürafaya pırpır yapacağım. Tekrar geri dönüp ipimi üzerine düğümledim. Şöyle bir, iki. Evet arkadaşlar, alt sıramızı tamamladım. Ee, iki tane model çıkaracağım için ben bu şekilde yaptım. Arasını biraz daha fazla bırakabilirsiniz arkadaşlar. Çok da e, basit bir model olmadığı için, ağır model olduğu için. Ben şimdi sadece model çıkardığım için bu şekilde yaptım. Hemen e, krem ipimi taktım. Pırpırın üzerinden arka ipim sağda kalacak şekilde bir düğüm atıyorum.
Sıkı bir şekilde çektim. Üzerine pırpırın küçük bir zürafa yapıyorum. Bu şekilde küçük bir zürafa yaptım. Şimdi arka ipimizi keselim. Şimdi burada artırma yapacağız arkadaşlar. Yandaki e, pırpıra batıyorum. Bir tane zürafa yapıyorum. Böyle bir tane zürafa yaptım. Tekrar pırpırın üzerine zürafa yapıyorum. Yanındaki pırpıra batıyorum. Tekrar pırpırın üzerine bir küçük zürafa yapıyorum. Bu şekilde birer tane artırmış olacağız arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi ben bu kısmı tamamlayayım. Tekrar dönelim. Evet arkadaşlar, on beş tane zürafa yaptım. Üzerine modelimi ters çevirdim. Bir sıra daha zürafa gideceğim. Son zürafanın içerisine tekrar zürafa olacak şekilde dönüyorum. Bu tarafına da bir tane zürafa yaptım. Şimdi zürafalara batarak sıra sonuna kadar zürafa yapacağım. Son zürafayı da yaptım. Tekrar bir sıra daha zürafa gideceğim arkadaşlar. Aynı şekilde son zürafanın içerisine tekrar zürafa olacak şekilde döndüm.
Sırasıyla bütün zürafalara batarak sıra sonuna kadar tekrar bir zürafa yapıyoruz. Sona kadar geldim arkadaşlar. Burada on beş tane zürafamız oldu. Son zürafanın üzerine bir tane zürafa yapıp ipimi kesiyorum. Sayımızın tam gelmesi için sondaki pırpırın e, zürafanın üzerine tekrar zürafa yapıyorum. Burayı on altıya tamamlamış oldum. Krem ipimi burada kesiyorum. Şimdi koyu renk olan koyu mürdüm rengimize geçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer rengimi taktım. Baştaki zürafanın içerisine bir düğüm atıp üzerini yapacağız modelimizin. Bir tane düğüm attım. üç tane zürafa ilerliyorum. üç tane zürafa yaptım. Baştaki zürafaya batıp ipimi araya atıyorum. Yukarıya doğru bir kalana kadar eksilteceğim. üç zürafamızın üzerine iki tane zürafa yapıyoruz. Tekrar baştaki zürafaya batıp ipimi araya attım ve tepeye bir tane zürafa yapıyorum. Son zürafanın içerisine de bir düğüm atıyorum. Bu şekilde küçük bir üçgen yaptım arkadaşlar. Şu arkadaki ipimizi keselim. Burada ipi kesmeden alttaki üçüncü zürafanın hemen yanından bir düğüm atıp ipimi alt tarafa indiriyorum. Bu şekilde tekrar üç zürafa ilerleyelim.
İpimi araya attım. İki tane zürafa yapıyoruz. Tekrar ipimizi araya attık. Tepeye son zürafayı yapıyorum. Zürafanın içerisine geri dönüp bir düğüm attım. Alttaki zürafanın yanından batarak ipimi alt tarafa indiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar e, burayı bu şekilde tamamlayacağız. Şimdi ben bu bölümü tamamlayalım. Daha sonra tekrar döneyim. Evet arkadaşlar, modelimin üst kısmını bu şekilde tamamladım. Şimdi sarı ipimi taktım. Burada alt tarafa indiğimiz ipin üzerine tepeye üç tane pırpır yapacağım. Arka ipim sağda kalacak şekilde bir düğüm attım. Hemen üzerine üç tane pırpır yapacağım. Bu şekilde birinci pırpırımı yaptım. Hemen üçe tamamlıyorum. İpimi kesiyorum. Altta yürüttüğüm ipi en dibinden kesiyorum. Şöyle diğer ipimizi de kestik. Şimdi diğer iplerin üzerine de aynı şekilde pırpır yapacağım. Bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Şimdi ben bu kısımları tamamlayayım. Videomuz uzamasın. Diğer rengimle, açık renkle de e, ikinci bir model yapayım. Sizlere son halini göstermek için tekrar dönelim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Modelimin son hali bu şekilde oldu. Şöyle yakından da göstereyim. Bu da açık rengimiz arkadaşlar. Son olarak ortasına dört tane pırpır yaptım. E, açık ve koyu renklerle. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ee, çok sık oldu arkadaşlar. Bu şekilde yapmayın. Eğer siz e, yazma kenarına yapacak olursanız. Ee, ben çok e, sıkı yapmışım. Biraz daha seyreltebilirsiniz. Çünkü modelimiz oldukça büyük bir model. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki iğne oyası videolarımda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.